Aa. Hey. Ne güzel çıkmışım öyle değil mi çocuklar?
Bana bak, kapa çeneni. Sesinden tanıyan olabilir.
Hadi yürü yürü.
Bir dakika. Gidebilirsin.
Allah'ım bana acı.
Alo, evet benim. Seni dinliyorum.
Kendisini bulup görüştüm abicim. Kızınızı iade etmek için sizden fidye istiyor.
Ne? Ne dedin ulan? Benden fidye mi istiyor dedin? Sana soruyorum, benden fidye mi istiyor dedin?
Ben değil abi, o istiyor o.
Benden haraç isteyecek olan adam daha anasının karnında doğmamıştır.
Bu doğmuş işte.
Ne dedin ulan?
Şey yani, ben elçiyim abicim. Öyle diyor. Vallahi billahi öyle diyor. Benim bir günahım yok.
Kızım nasıl? Yaşıyor mu? İyi mi?
Merak etmeyin. Kızınız iyidir. İsterseniz telefona vereyim konuşun. Bir dakika, bir dakika.
Babacığım.
Kızım, canım yavrum. Nasılsın? Sana bir kötülük yaptılar mı?
Ben çok iyiyim babacığım. Beni merak etme. Yalnız istediklerini ver.
Zeynep, alo, alo Zeynep, alo. Konuşsana kızım.
Alo. Kızınızın konuşmasına bu kadar izin veriyor efendim.
Nerede o it?
Yanımda abicim. Randevu istiyor. Bizzat gelip sizinle görüşecekmiş.
Benden randevu mu istiyor? Ne var, ne oldu? Fidye istemek için kendisi buraya gelecekmiş. Allah Allah, olmaz böyle bir yürek. Ne zaman gelecek?
Ne zaman mı gelecek? Bugün öğleden sonraymış.
Bekliyorum.
Çok iyi yuttular numaramızı.
Yuttular mı yutmadılar mı orası belli olmaz.
Seni bekliyor.
Sana vasiyetim, mezarımı taştan oyun.
Evet. Yalnız bu kılıkla gidemezsin.
Ne o yani? Damat elbisesi mi giyecektin?
Seni fiyakalı bir şekilde donatmak lazım. Altına da bizim garajdan bir Mercedes çektik mi tamam.
Geliyor patron. Bir dakika. Üzerini arayacağım.
Benim üzerimi arayacak adam da anasının karnından doğmadı lan.
Hey Allah be!
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam.
İyi muz hanginiz lan? İyi muz değildi. Kara Şehmuz hanginiz?
Ben.
Manyak Mahmut. Ne o? Kolunda kireçlenmeler mi var manyak? Bendeniz de Kara Bela Kazım. Yak. Ee, bu kadar merasim yeter. Sadede gelelim.
Ne kadar istiyorsun?
Bir milyar.
Biraz fazla değil mi?
Pazarlık çalgılı gazinoda olur. Parmağını tükürükle de mangırları saymaya başla.
beş yüz milyon nasıl?
Bu enflasyonda o parayla adamın kıçı açıkta kalır.
yedi yüz milyon.
Ben senden son yaptığın hayali ihracattan vurduğun paranın onda birini istedim. Dua et, hepsini istemedim.
Nereden biliyorsun ne kadar para vurduğumu?
Benim adım Karabela Kazım. Biz her şeyi biliriz.
Doğru konuş. Gebertirim ulan seni.
Bana kurşun sıkacak kolu üçüncü Boğaz Köprüsü diye dikerler. Sok o silahı cebine. Yoksa ben alır münasip bir yerine sokarım. Bir milyarı yarın sabah saat on bir buçukta bir çantanın içinde Dolmabahçe Saat Kulesi'nin altında bekliyorum. Parayı da şu merdiven başında duran hıyar getirsin. Kızını da ertesi gün on ikide evinde bil. Hadi eyvallah. Sıkıysa arkamdan ateş edersin. Yarın sabah on bir buçukta. Anladın mı dangalak? Tamam mı iyi muz?
Fidye alışverişinde çok dikkatli olacaksın. Çünkü karşı taraf her an bir kalleşlik yapabilir. Mike Hammer, Kanun Benim, sayfa iki yüz elli beş. Koy çantayı yere. Ne yapacak mısın tekrarla bakayım.
Hay Allah!
Tekrarla lan.
Çantayı yere koyacakmışım.
Hmm. Dik dur. Göğüs dışarıda, karın içeride. Sen askerlik yapmadın mı lan?
Yaptım.
Yaptım değil. Yaptım efendim diyeceksin. Ne diyecek misin?
Yaptım efendim diyecekmişim.
Daha yüksek sesle söyle.
Yaptım efendim.
Ha şöyle. Selam ver şimdi. Böyle mi selam verilir lan?
Ee, şey efendim... E...
Cevap verme. Sana soran oldu mu? İndir elini. Bu bıyıklar ne ha? Yarın bu bıyıkları keseceksin. Ne yapacak mısın?
E, yarın bıyıklarımı keseceğim efendim.
Sağa dön. Ulan bu iki ayak aynı hizada olacak be. İleri arş. Sol, sağ, sol, sağ. Aferin oğlum, aferin. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Aferin oğlum, aferin. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol.
Aa, adam boğulmadan tüysek iyi olacak.
Zeynep. Zeynep. Kız nerede nine?
Dışarı çıktı oğlum.
Dışarı mı çıktı? Nereye?
Telefon etmeye.
Kime?
Kime olacak? Sevgilime.
Siz işinizi yüz otuz bir ile halledersiniz.
Ha, son olarak beni Hakan'a götürürsün herhalde. Şu anda beni bekliyor. Hakan! Ah, Sevgilim.
Artık birbirimizden ayrı olmamıza bir neden kalmadı.
Neden bana babanın meşhur Kara Şehmuz olduğunu söylemedin?
Sormadın ki. Hem babamın meşhur kara şeyhimiz olmasının ne önemi var?
Ne önemi mi var? Kızım baban yeraltı dünyasının kralı. Nereye gitsek beş dakikada izimizi bulur.
Bulsun. Evlenmiş olacağız o zaman. Affeder bizi. Aşkımızı anlayacaktır.
Babam bir tek şeyden anlar kızım. Kaba kuvvetten. Genç yaşta ölmek istemem. Evine dönsen iyi olur.
Bunları sen mi söylüyorsun?
Evet ben.
Hani beni seviyordun? Hani bensiz yaşayamazdın?
Yanılmışım. Hadi eyvallah.
Hakan, nasıl yaparsın bunu bana?
Hadi be. Bak kızım, beni iyi dinle.
Erkek bozuntusu herif. Hadi çabuk bas git buradan.
Kim bu? Babanın adamı değil mi?
Başlatma beni şimdi babandan mabandan. Hamam oğlanı sende. Yoksa şimdi ayağımın altına alır un gibi ufalarım seni ha. Yürü taş arabası. Sen ilk önce ayağındaki pantolonu çıkar da eteklik giy. Onun bunun çocuğu. Bu mu uğruna her şeyi göze aldığın herif? Yanlış insan seçmişsin kızım. Üzülme. Böyleleri için değmez. Aksine sevinmelisin. Hiç olmazsa zamanında ne bok olduğunu anladın. Hadi gel seni evine bırakayım. Geçen sefer de seni burada bırakmıştım. Hey, çantayı unuttun.
Sende kalsın. O senin hakkın.
Bu bana biraz ağır gelir. Hem biz alın teriyle kazanılmış parayla yaşamaya alışmışız. Böylesiyle değil.
Çok iyi bir insansın.
Sağ ol. Ama iyi olmak yeterli değil. Bu dünya kötülerin, ahlaksızların dünyası.
Seni hiçbir zaman unutmayacağım.
İnşallah. Ama aramızda unutamayacak biri varsa o da benim galiba.
Öpebilir miyim seni?
Zeynep, kızım! Yavrum benim, sana bir kötülük yapmadılar ya.
Hayır baba, bu bir oyundu, bitti.
Oyun mu?
Evet. Al baba.
Bu ne?
Paralar.
Aman efendim! Gözlerimizi kamaştıran bu güzel de kim? Yoksa benim güzel gelinim mi?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk benim tatlı gelinim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk kızım. Seni oğlumla tanıştırayım. Almanya'dan bugün geldi. Ayağının tozuyla seni görmek için buraya koştu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıdığıma sevindim, inanın.
İzninizle.
Ha, otur kızım. Sen de otur. Ee, artık nikah gününü kararlaştırabiliriz.
Buna çocuklar karar verse daha iyi olur. E ne de olsa hazırlanacak olan onlar. E, değil mi kızım?
Evet baba. Halacığım, o Cem denen salakla evlenemem ben. Olanaksız bu, olamaz.
Ben değil, ben bile bu yaşımda onu koynuma almam. Garip bir oğlan. Yoksa şey olmasın kız. Babanın haltı. Ne o efendim, aileler birleştirilmiş. Birlikten kuvvet doğar. Bok doğar.
Halacığım,
Söyle canım.
sana bir itirafta bulunmak istiyorum.
Söyle benim güzel yavrum.
Ben Cemal'e aşık oldum.
Aa!
Meğer gerçek güzellik insanın yüzünde değil ruhunda olurmuş. Bunu şimdi anladım.
Ah ne romantik. <laughs> Ah, <laughs> benim güzel kızım.
Bir daha onu ne zaman görebileceğimi Allah bilir.
Aa, sen orada dur. Sen üzme tatlı canını. Halan her şeyin çaresini bulur. Gün doğmadan neler doğar neler oh.
Ne demek evlenemezmiş? Bal gibi evlenecek Cem'le.
Ama abiciğim böyle işler zorla olmaz ki. Kız da yapsın o salağı.
Bana bak, yoksa senin başının altından mı çıkıyor bütün bunlar?
Aa, dilinin zoruna bak. Evlenecek olan ben değilim kızım. İstemeyen de o.
Ben istiyorum o kadar. Sözünden dönecek adam mıyım ben? Zaten daha yaptıklarını da unutmadım.
Abiciğim ama kız iğne ipliğe döndü. Ne yiyor, ne içiyor, ne kimseyle konuşuyor. Bu gidişle biz büyük görünedi de cenaze merasimini hazırladık. Çok daha iyi olur. Oh.
Tövbe tövbe! Ağzından yel alsın be kadın!
Ben gelimeni bilmem. Bir hoca çağırtıp kızı okutsak hiç fena olmaz. Bana göre okunmaya, hayır dua almaya ihtiyacı var.
Söyle öyleyse hemen bir hoca bulsunlar.
Tamam abiciğim, tamam.
Ha, hoca gelince sen de bir okunsan hiç fena olmaz. Hiç olmazsa sinirlerin düzelir. Hem de bir hayır dua almış olur.
Evet, fena olmaz. Hocayı hemen çağırtın.
Hoş geldiniz hoca efendi.
Hoş bulduk hemşire hanım.
Hoca efendiyi selamlasana oğlum.
Buyurun efendim, buyurun.
Bu hoca efendi daha evvel bize gelmiş miydi?
Gelmiş olabilir abi. Yüzü bana da yabancı geldi.
Buyurun.
Sağ ol hemşire. Demek güzel kızımız bu.
Evet hoca efendi.
Bu ne saçmalık hala? Ben sana hoca istemiyorum demedim mi?
Ama bu hoca başka hoca. <laughs>
Merhaba Zeynep.
Cemal? Cemal! Ah, halacığım, canım halacığım.
Sus deli kız sus. Her an baban gelebilir. Ha, şimdi beni iyi dinleyin. Abim bütün karanlık işlerine rağmen Allah'tan korkan birisidir.
Zeynep Hanım'ı okuyup üfledim, şimdi de sizi okuyup üfleyeceğim.
Hazırım hoca efendi.
Bu insan azmanı buradan çıksın efendim. Havanın kutsiyetini bozuyor. Uzaklara gitsin.
Bahçede bekle.
Karşıma gelip diz çökün. Adın nedir Fani?
Şehmus. Şehmus hoca efendi.
Şu meşhur Kara Şehmus ha?
Evet, evet hoca efendi.
Oo, senin çok okunup üflenmeye ihtiyacın var. Kaldır ellerini. Ben okurken sen de Tanrı'dan günahların için af dile. Kıpırdama. Tanrı'nın huzurunda karı gibi kıpırdanmaz. Allah Allah! Sen de görüyor musun?
Neyi hocam?
Anneni.
Annemi mi? Ben bir şey görmüyorum hoca efendi.
Önüne siyah bir bulut geldi de ondan göremiyorsun. Dinle. Sesini duyuyor musun? Annenin sesini.
Hiçbir şey duymuyorum hocam. Ne oluyor hoca efendi?
Ne olacağı var mı? Sen bir günah işlemişsin.
Hayır hoca efendi, ben günah işlemedim.
Söz. Annene yalancı mı diyorsun? Yalan söyleme yoksa çarpılırsın ha.
Hayır, yalan söylemiyorum hoca efendi. Ben hiç yalan söylemem. Anneme sorabilirsiniz.
Söz.
Peki, sustum.
Kızını mı evlendiriyorsun?
Evet hoca efendi.
Kızının rızasını aldın mı?
Evet hoca efendi.
Bak hala yalan söylüyorsun. Annem bana torununu istemediği bir adamla evlendirmek istediğini söylüyor.
Yo, hayır, şey hoca efendi, şey, şey yani.
Söz, inkara kalkışma. Ey fani! Kızını istemediği bir adamla evlendirmeye kalkmakla günahların en büyüğünü işliyorsun. Eğer bu günahtan kurtulmak istiyorsan, kızını sevdiği adama vereceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hoca efendi.
Ey affedenlerin en büyüğü Tanrım! Bu Şehmus denilen aşağılık adamı affet. Sana söz veriyor. Kızını Cemal adında sevdiği bir adamla evlendirecek. Söz veriyor musun günahkar?
Veriyorum. Veriyorum. Veriyorum.
Gel seni bir öpeyim. Artık sen de ermişlere karıştın ey Şehmus. Yüzüne nur yağdı. İşaret olarak da yüzünde sakallar çıktı. Ne mutlu sana.
Şimdi başlarım senin mutluluğuna.
Gel gel, şuradan kaç, arka bahçeye çıkarsın. Yukarı kaç abi.
Yakaladınız mı onu? Dışarı çıkan olmadı patron. Her tarafı arayın, çabuk!
Neredesin be?
Çabuk diyelim, çabuk çabuk.
Boku çıktı değil mi? Ben sana söylemiştim.
Bütün bunlar senin başının altından çıkmıştır.
Aa, neler söylüyorsun abi?
Aksi halde bu adam bu eve bu kılıkla giremez.
Ne bileyim ben abi, onu sağlık verdiler. Nereden bilelim adamın sahtekar olduğunu?
Kapa çeneni!
Evet.
Bana bak kız. En kısa zamanda Mahmud'un oğluyla evleneceksin. Aksi harekette bulunursan kızım demem, öldürürüm seni. Seni de ha! Bundan sonra Zeynep'in her şeyiyle eskisi gibi sen meşgul olacaksın. O deli karının yanından da onu uzak tutacaksın.
Emredersiniz efendim ama...
Aması maması yok. Hadi yürü. Sizlere gelince, İstanbul'un her tarafını karış karış arayıp o adamı bulup bana getireceksin.